Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İtalyan Brainrot listesi yapacağız. Arkadaşlar, yani İtalyan Brainrot yani beynimizi yakan abidik gubidik şeyler. Lirlarla. İlkten güzel bir şey geldi. Blueberry Octopusini. Yani idare eder. yedi. Daha sonra Bombombini Gusini. Bombombini Gusini. Ee, Bombardilo Krokodilo'nun kardeşi. Yani idare eder. Garip bir adı var. Bunu biliyorum zaten ama altı. Lavaka Saturnus Saturnus'a dört hak eder. Trippi Troppi beş. Frigo Camelo. Yani benim sevdiğim tarzı. Tranelo Tralala. Bunu mecburen dokuza koyacağım. ona koyamam. Boneca Ambala bu bire ne gelecek? Ya bire gelecek şeye tüküreyim ya. Arkadaşlar, ben liste böyle oldu. Hadi ben kaçıyorum. He, idare eder liste. Hadi bay.